Herkese merhaba. Benim adım Tuğba, yalnız yaşayan ve genelde pek arkadaşı olmayan biriyim. Yalnızlığı seven biriyim. Sevdiğim birkaç kuzenim ve iki arkadaşım dışında yakın çevrede konuştuğum kimse yoktu. Hafta içi yurtta kalır, okuldan yurda, yurttan okula gidip gelirim. Hafta sonları babam gil kaldığım şehrin ilçesinde oturur. Onların yanına giderim. Ama bu hafta sonu biraz yalnız kalıp şehirden uzak, okulun stresinden uzak bir yere gitmek istedim. Dedemin köyünde dağ evi vardı. Küçük bir şey ama tam kafa dinlemelik bir yer. Babam gile söyleyip bu hafta sonu oraya gitmeye karar verdim. Babam ilk baş tereddüt etti ama sonrasında izin verdi. Herhalde genç bir kız olduğum için tereddüt etti diye düşündüm. Olayın çok başka olduğunu sonradan anladım. Hafta sonu geldi ve iki günlük temel ihtiyaçları alıp yola koyuldum. Köy ilçenin biraz dışında kalıyordu. Yaklaşık yarım saat içinde dağ evine ulaştım. Temiz köy havası biraz kafa dağıtmaya yardımcı olur diye düşündüm. Öyle de oldu. Köy havası bayağı iyi geldi. Kendimi biraz manzaranın havasına bıraktım. Odun ateşinde çay koyup keyfime baktım. Dağ başı kimseler yok. Sadece doğa ve ben. Akşama kadar manzaraya karşı oturup baktım doya doya. Akşam olunca da eve geçtim. Yatağa uzanıp biraz bu huzurlu dakikaları hissetmek istedim. O sıra uyku bastırdı ve hafif uyuyacak gibi oldum. Kalkıp ışığı kapatmak istedim. Tam yataktan kalkacaktım ki kulağıma evin içinden bir ses geldi. Işığı sakın kapatma. Herhalde hayal görüyorum diye düşündüm. Tekrar ışığı kapatmaya yöneldim ve ses gene ışığı kapatma dedi. Hayal görüyorum desem bu kadar gerçekçi hayal olmaz. Çünkü ses çok net genç bir kadın sesi. Bir daha ışığı kapatmaya yeltendim ve aynı ses gene ışığı kapatma dedi. Artık biraz korkmaya başladım. Ama aldırış etmedim ve ışığı kapatıp yattım. Biraz geçtikten sonra omuzumda bir el hissettim. Dedim herhalde uyku sersemliği. Yavaşça yataktan kalktım. Ama o his hala omuzumdaydı. O an bunun bir hayal olmadığını anladım. Hızlıca arkamı döndüm ve gördüğüm beni dehşete düşürdü. Odanın öbür ucunda gölgemsi bir figür vardı. Gözleri çok korkunçtu. Büyük bir nefret ile bana bakıyordu. Korkudan dilim tutuldu. Biraz baktıktan sonra üstüme yürümeye başladı. Bir an yataktan fırlayıp kapıya koştum. Ama kapıyı açıp çıkacakken kayboldu. Işığı açtım. Üstümü değiştirip eşyalarımı toplayıp çıktım.
Arabaya binip çalıştırdım ki bir baktım pencerenin önünde o figür. Gene o korkutucu ve nefret dolu gözleri ile bana bakıyordu. Direkt gazlayıp eve gittim. Annem ve babama durumu anlattım. Sonra babam bir iç çekti ve anlatmaya başladı. O ışığı kapatmayacaktın. O ev dedene ait değildi. Aslında dedenin uzaktan bir akrabasının eviydi. O da bir kadındı. Ne yazık ki o evde öldü. Ama ruhu evden çıkmadı. Ölümünden sonra hem iyi tarafı hem de kötü tarafı evde kaldı. Işık açık kalınca kadının iyi tarafı kimseye zarar vermeden duruyor. Ama ışığı kapatınca nefret tarafı ortaya çıkıyor. Ve o gece evde kalan kişiyi hem rahatsız ediyor hem de musallat oluyor. İşte o yüzden ışığı kapatmayacaktın. O duyduğun ses kadının iyi tarafı seni uyarmaya çalışmış. Işığı kapatınca kötü bir ruh olduğunu anlatmaya çalışmış. Duyduklarım beni dehşete düşürdü. O gece babam gilde kaldım. Babam beni çok uyardı. Sakın ışığı kapatma. Ben de ışığı açık bırakıp yattım. Sonra kapının açılma sesini duydum ve ardından ışık kapandı. Arkamı döndüm ki aynanın hemen yanında o nefret ve korku dolu gözler bana bakıyor. Korkudan bayılacak gibi oldum. Gene nefret dolu gözleriyle üstüme geldi. Hemen odadan kaçmak istedim. Ama beni iki eliyle yatakta tutan bir şey vardı. Kıpırdayamadım. O silüet tam baş ucuma kadar geldi. Nefret dolu gözleriyle bana bakıp "Işığı sakın kapatma" dedi. Korkunç bir ses ile. O sıra çığlık attım. Babam hızlıca geldi ve ışığı açtı. O nefret dolu gözler birden yok oldu. Babam "Işığı neden kapattın?" dedi. Ben kapatmadım dedim. Ama kimin kapattığını da görmedim. Babam beni dedemin hala yaşadığı arkadaşına götürdü. Belki de kurtulmanın bir çaresi olur diye babam durumu anlattı. Adam "Keşke o ışığı hiç kapatmasaydın" dedi. Babam gibi. Artık bunun kurtuluşu yok. Geceleri sakın ışığı kapatma ve karanlıkta kalma. Yoksa senin ruhunu da ele geçirir dedi. Ama o kadının kim olduğu, neden o evde ruhu kaldığını kimse bilmiyor. Tek bildiğimiz o ruhun o evde kaldığı. O günden sonra bir daha düzelmedim. Ne zaman karanlıkta kalsam hep o nefret dolu gözler bana bakıyor. O günden sonra hiçbir zaman karanlıkta kalmamaya çalıştım. Çünkü kalırsam beni ele geçirecek. Karanlıkta kalmamam lazım.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza giderse abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Video içerisinde anlatılan hikaye, gerçek olduğu iddia edilen olaylardan esinlenilerek tarafımdan yazılmıştır. Senaryo, kurgu ve anlatım tamamen bana aittir.